Şeyhler su üstünde yürür mü hocam?
Şimdi efendim bizim akaid kitaplarımızda anlatıldığına göre Cenab-ı Hakk'ın bu kainatta cari olan, bu alemde cereyan eden bir sünnetullah dediğimiz tabii kurallar var. Doğal kaideler var. Bu kaidelerin üstüne çıkmak için kullanılan bir kavramdır bu söyledikleriniz. Yani bunları da üç ana başlık altında incelemektedir bizim kitaplarımız. Mucize, keramet ve istidraç. Mucize, peygamberlerden sadır olan, peygamberlerden görünen olağanüstü şeylerdir ki peygamberliklerinin delili olmak, işareti olmak üzere Allah'ın bir ihsanıdır. Keramet, mümin insanların, Allah'a inanan insanların ellerinden, dillerinden veya konuşmalarından sadır olan olağanüstü şeyler için kullanılır. İstidraç ise inanmayan insanların, inançsız insanların ellerinde ve dillerinde ortaya çıkan olağanüstü şeylerdir. Bunun altında işte o istidracın altında sihir, büyü ve benzeri fazla meylettiği şeyleri bu kapsama koymak lazım. Sihir dediğiniz şey bir takım işte cinni varlıkları vesaireyi falan da kullanmak suretiyle bazen göz boyama, göz bağlama gibi işleri gerçekleştirmek üzere yapılan insanları kandırmaya yönelik iş ve işlemlerdir. Bunlar tabii ki yüce dinimiz tarafından reddedilmiş şeylerdir. Sihircilik, sihir yapmak, büyücülük, afsunkarlık vesaire gibi hususlar insanları kandırmaya, onlardan bir takım menfaatler devşirmeye ya da istismar etmeye yönelik çok çirkin sonuçlar doğurduğu için İslam bunları yasaklamıştır. Keramet de matlup ve makbul bir şey değildir. Kerametin ızmarı yani gizlenmesi esastır. Yani bir insan mümin olarak Cenab-ı Hak insana belki olağanüstü bazı şeyler, bazı özellikler vermiş olabilir ama bunu asla ızhar etmek gibi bir hakkı yoktur kişilerin. Ha kendiliğinden olursa problem yok. Mucize ise sade peygamberlere has bir şeydir. Bu üçünü daha doğrusu yani mucize, keramet, istidraç, istidracın altında da sihir, büyü, afsun neyse ala meratibihim hepsini aynı kategoride görmek lazım ve Müslüman sihirle, büyüyle, afsunkarlıkla uğraşmaz, uğraşmamalıdır diye düşünüyorum doğrusu.